Evet, şimdi istek, iyileştirme ve değişiklik formlarının sistem içerisinde nasıl kullanılabileceğini, nasıl dizayn edebileceğini hızlıca göz atalım. Şimdi sistem içerisinde isteklerimiz bildiğiniz gibi katalog öğeleri içerisinden kullanıcılar tarafından talep edilebiliyor veya teknisyenler bu kataloglar içerisinden kayıtları oluşturabiliyor olacaklar. Burada istek tarafında her bir kataloğun kendine ait bir form dizaynı tasarlayabilirsiniz veya ortak bir formu da sistem içerisinden yine kullandırabiliyor olacaksınız. Burada kataloğun düzenleme sayfasına girdiğinizde sistemin içerisinde ek alanlarla form özelleştirme bölümümüz mevcut. Buradaki ek alanlarla form özelleştirme bölümüyle birlikte sistemden ilgili oluşturmuş olduğunuz form dizaynı bu alandan katalog öğesine kazandırabiliyor ve buradan kullandırabiliyor olacağız. Burada örnek olarak sistemde bir katalog içerisine formu eklediğiniz takdirde buradaki alandan artık sizin tasarlamış olduğunuz form yapısı istek kataloğun içerisinde kullanıcının doldurup size kayıtları açabileceği form dizaynı oluşturulmuş olacak. Burada yine ilgili form sayfasına geldiğinizde yeni form butonu ile birlikte form adınızı istek tarafında belirleyerek yine istek örnek form şeklinde bir yapı oluşturalım. Daha sonrasında modül kısmını istek seçip istek modüllerinize ilgili formunuzu kazandırmış olacağız. Burada istek formu açtıktan sonra yine olay tarafında olduğu gibi buradaki alanlardan form adını, modülünü, varsayılan olup olmadığını ve düzenleme kısmından formun isimlendirmesini, silmesini, teknisyen ve kullanıcı form dizaynlarını tasarlayabiliyor olacaksınız. Burada örnek olarak bir teknisyen formunuza girdiğinizde yine ilgili olay formunda olduğu gibi bir başlık alanı ve metin editörü ekleyerek formunuzun dizaynına başlayabilirsiniz. Burada ilgili olay tarafının database'deki karşılıkları istek tarafına göre farklılıklar oluşturabilir. Örnek olarak burada bir istek tarafında ilgili konu alanına ekleyecekseniz sadece subject kısmına eklemeniz yeterli olacak. Konu alanında service request name ile birlikte ilgili kısmın subject alanına gelmesini sağlayabiliyor olacaksınız. Burada yine editör kısmına description bölümüyle birlikte açıklama kısmına aktarılmasını sağlayabileceksiniz. Yine title kısmından konu olarak kullanıcının görüntüleyebileceği yapıyı değiştirebilir. Editör kısmından da açıklama veya farklı bir alan bilgisi ekleyebilirsiniz. Yine olay tarafında olduğu gibi form design sayfası birebir aynı şekilde çalışıyor. Buradaki alanlardan grid, tabs, collapse ekleyerek formunuzun dizaynını gerçekleştirebiliyor olacaksınız. Burada yine teknisyen tarafına eklemiş olduğunuz bilgiler kullanıcı tarafında gösterilebilir veya kullanıcı tarafında eklemiş olduğunuz bilgiler teknisyen tarafında gösterilebilir şekilde ayarlayabileceksiniz. Örnek olarak her form yapısında eklemiş olduğunuz ilk form kullanıcı tarafına da aktarılıyor olacak. Burada istek örnek formuna girelim.
Kullanıcı kısmına girdiğinizde teknisyen eklemiş olduğunuz veriler bu alana gelecektir. Ancak bu alanda eklemiş olduğunuz veriler teknisyen ekranlarına taşınıyor olacak. Buradaki teknisyen ve kullanıcı formlarının name kısımlarını birebir aynı bir şekilde tasarlarsanız iki form birbiriyle eşlenik bir şekilde çalışıyor olacak. Örnek olarak burada kaydettikten sonra yine formlar sayfasına geri geleyim. İstek örnek formunun içerisinde teknisyen ekranlarına yeni bir alan eklediğimde bu alana sadece teknisyene özel diyelim. Kaydet dediğimde artık bu alan sadece teknisyen formlarında görüntülenebilecek bir şekilde olacaktır. Kullanıcı formuna giriş yaptığınızda kullanıcı bu alanı görmeyecek. Kayıt açarken bu alanla ilgili herhangi bir veriyi size aktarmayacaktır. Sadece teknisyen sayfalarında o alanın doldurulup kullanılmasını ve raporlarda yansıtılmasını sağlayabiliyor olacağız. Buradaki en can alıcı nokta dediğim gibi istek ve olay design formu birebir aynı bir şekilde çalışıyor. Sizler farklı kataloglarınız için farklı form yapıları kullanmak isterseniz burada herhangi bir sınırımız bulunmuyor. Dilediğiniz kadar form tasarımı yaparak kataloglarınızla eşleyebilir ve bu kataloglarınızı kullanıcı tarafında kayıt açarken kullanabilir olacaksınız. Yine değişiklik formlarınıza girdiğinizde burada da yine bir değişiklik kaydı açmak istediğinizde yeni değişiklik butonuna tıkladığınızda varsayılan olarak belirlemiş olduğunuz form bu alanda karşınıza geliyor olacak. Buradaki form yapısıyla birlikte kayıtlarınızı oluşturabiliyor olacaksınız. Özel form kısmından da yine diğer modüllerde olduğu gibi farklı form design sayfalarınıza ihtiyacınız varsa bunları oluşturabilir ve buradaki alandan değişiklik, değişik formlarla kayıtlarınızı oluşturabiliyor olacağız. Böyle custom form sayfasına tekrardan geri geleyim. Buradaki formlar butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında burada iyileştirme için yeni bir form tasarımı gerçekleştirmek isterseniz yine yeni form diyerek istek örnek formu bu alandan oluşturabilirsiniz. İyileştirme örnek form diyelim. Daha sonrasında buradan ilgili modülü sürekli iyileştirme seçerek iyileştirme tarafına formunuzu aktarmış olacağız. Yine diğer modüllerde olduğu gibi teknisyenler veya son kullanıcı için farklı form yapıları tasarlayabilir. Kullanıcılar bu formlar üzerinden sizlere kayıtlarını oluşturabilir olacaklar. Yine buradaki sol taraftaki komponentleri kullanarak formlarınızı dizayn edebilir. Olay tarafında olduğu gibi iyileştirmeler ve istekler için de farklı reaction yapılarıyla yetkilendirmeler yapabiliyor olacaksınız. Yine burada iyileştirme tabına geldiğimizde yeni değişiklik dediğinizde bu form yapılarıyla kayıtlarınız oluşacaktır. Burada yine özel formun içerisinde farklı form dizaynları oluşturmak isterseniz buradan da yine seçimleri oluşturarak farklı formlar üzerinden C I kayıtlarınızı, sürekli iyileştirme kayıtlarınızı hem teknisyen tarafından hem de son kullanıcı tarafından alabiliyor olacağız. Şimdi burada Custom Forms Index sayfasına tekrardan geri geliyorum.
Burada değişiklikler için bir form tasarımı yapacak olursanız teknisyen ekranlarıyla bu formu tasarlayabilirsiniz. Son kullanıcı direkt olarak size bir değişiklik kaydı oluşturamaz ancak siz bu alandan teknisyen formunuzu oluşturduğunuzda otomatik olarak son kullanıcıya da kaydı yapmış olacağınız için herhangi bir işlem yapmanıza değişiklik tarafından ihtiyacınız bulunmayacaktır. Burada yine sol taraftaki komponent alanlarını kullanarak değişiklikler için form tasarımları gerçekleştirebilir. Reaction'ları da yine değişiklikler tarafında aynı şekilde kullanabilir olacaksınız. Burada farklı olarak görev ve iş günlükleri modülümüz karşımıza gelecek. Burada görev girişleriniz için sistem içerisinde bir olay modülünün içerisinde örnek olarak bir görev girişi yapmak istediğinizde görevler modülünden görev ekle butonuna tıkladığınızda yine ilgili teknisyenlerin görev girişlerini yapabileceği formları sizler dizayn edebiliyor olacaksınız. Buradaki yine olay tarafında ve istek tarafındaki form yapısıyla aynı şekilde dizayn edebilirsiniz. Konusunu, açıklamasını, önce e, ilgili görevin durum durum seçimlerini, öncelik seçimlerini, daha sonrasında ilgili görevin atanacak teknisyen grubunu ve teknisyenini yine forma ekleyebilirsiniz. İlgili görevin sahiplenicisini, kullanıcısını bu alana yine ekleyebiliyor olacaksınız. Yine görevin başlangıç ve bitiş tarihlerini bu alana ekleyerek görevler hakkında ilgili verilerin girilmesini formlar üzerinden sağlayabiliyor olacaksınız. Yine burada Custom Forms Index sayfasına geldiğimde görevler için yine sadece teknisyen formu eklemeniz yeterli. Buradaki ilgili alana girişini yaparak diğer modüllerde olduğu gibi teknisyen görev formlarınızı da bu alandan dizayn edebilir. Kendi yapınıza uygun görev formları oluşturabilir olacaksınız. Yine burada birden fazla görev formu oluşturabilirsiniz. Bu formlarla birlikte varsayılan olacak şekilde belirlediğiniz form ana form olarak karşınıza geliyor olacak. Yine iş günlüğü tabında ilgili efor bilgilerinizin form sayfasını dizayn edebilirsiniz. Örnek olarak ilgili modülün içerisine giriş yaptığımızda iş günlükleri bölümünden iş günlüğü ekle butonuyla birlikte iş günlüğünün konusunu, açıklamasını, iş günlüğü türlerinizi yine sistem içerisinde girilmiş olan ortak alanlar bölümündeki türlerden alabilirsiniz. Yine işi yapan bölümü, kaydın teknisyenini bu alanda tutabiliyor olacağız. Yine ayarlar bölümünden iş günlüğünü giren kişiyi direkt olarak bu alanda seçimli bir şekilde ayarlayabileceksiniz. Yine buradaki yapıyla birlikte dakika cinsinden veya saat cinsinden iş günlüğü süresi girebilmeniz sağlanabiliyor olacak formlar üzerinde. Ayrıca buradaki alanlara yine başlangıç ve bitiş tarihi ekleyerek tarihler üzerinden de efor bilgileri alabiliyor olacaksınız. Tamamıyla kullanımınıza yönelik olarak buradaki form sayfalarınızı dizayn edebiliyor olacağız. Burada yine iş günlüğünün düzenleme sayfasını sadece teknisyen formuna ekleyerek bu alanlarda aktarılmasını sağlayabilir ve kendinize uygun form yapılarını iş günlükleri içinde tasarlayabiliyor olacaksınız sistemde. Evet, dilerseniz sorularınız varsa soru cevap bölümünden ile, iletebilirsiniz. Oradan cevaplayabiliriz.
Evet, Kemal Bey'in sorusu olmuş. Oradaki düzen e, Kemal Bey, belki formlarınızda farklı bir dizayn yapısına erişebiliriz. Orada nasıl bir form tasarımı yapmak istiyorsanız belki onunla alakalı bir çalışma yapabiliriz. E, Grid Row içinde bir iyileştirme kaydı oluşturarak oradaki e, şeyi e, konuyu değerlendirebilir olacağız kendi içerisimizde. Evet, tekrardan belirteyim. Sorularınızı Teams'teki soru cevap bölümünden iler iletebilirsiniz.
Evet, sorularımız yoksa eğitimi burada noktalayabiliriz. Buradaki eğitim videolarımız docs nokta servicecore nokta app adresinden e, herkes için yayınlanacaktır. Oradaki alanlarda ilgili formun detaylı bilgilerini de yine videolarla birlikte aktarıyor olacağız database karşılıklarını. docs nokta servicecore app bölümünden yayınlandığında ilgili e, alanlar size bilgileri verilecektir. Oradan da yine formlarla alakalı tüm bilgilere erişebiliyor olacaksınız. Bizler teşekkür ederiz Gökçen Bey. Evet, müsaadenizle toplantıyı sonlandırıyorum. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.